Sürtünmesi eğik düzlemin üst noktaların birleştiği K noktasından kütleleri üç M ve M olan iki cisim aynı anda serbest bırakılıyor. Şimdi alfa büyük teta olduğuna göre cisimler ait nicelikler hangilerinin büyüklüğü kesinlikle eşittir. Şimdi arkadaşlar enerji korunumunu düşündüğümüz zaman bu cisimlerin her ikisinin yüksekliği nasıl? Dikkat ederseniz her iki cismin yüksekliği aynı yükseklikten, H yüksekliğinden bırakılmış. O zaman cismin yere geldiği andaki birinin enerjisini konumu yazarsak buraya V K diyelim. Bu cismin buraya geldiği andaki hızına da V L diyelim. Şimdi nasıl yazarız? K için yazarsak üç M G H eşittir bir bölü iki üç M çarpı V K'nın karesi. Aynı şeyi diğer için yazarsak M G H eşittir bir bölü iki M çarpı V L'nin karesi. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada üç M'ler ne yapıyor gidiyor? M'ler gidiyor. O zaman burada cismin hızını yorumlarken biz G ile H'a, cismin hızını yorumlarken G ile H'a bak. O zaman her ikisinin H aynı olduğu için her iki cismin buraya geldiği andaki hızı ne olması lazım? Birbirlerine kesinlikle eşit olacak. Şimdi herhangi bir andaki yere göre potansiyel enerjileri. <clears throat> Şimdi cisimlerin herhangi bir andaki potansiyel enerjileri eşit de olabilir, farklı olabilir. Çünkü cisimlerin yolları birbirinden farklı. Eğer yollar aynı da ola, aynı ama farklı zamanda farklı yerde olacağı için kesin ne yapamayız? Bu noktayı bilemeyiz. E, yere ulaştığı anda kinetik enerji. E, şimdi başlangıcı potansiyel enerjisi bununki üç M G H, bunda M G H. Yere enerji kaybolmayacağı için o zaman yerdeki potan, e, kinetik enerjisi üç M G H iken bunda üç M G H olabilir. Çünkü sürtünmesiz sistem. O zaman K'nın burada yere ulaştığı andaki kinetik enerjisi, K'nın kinetik enerjisi L'den ne olur? Büyük olur. O zaman bu ifade de kesin, kesinlikle birbirine eşit değildir. O zaman cevabımızı ne diyoruz? Yalnız bir olarak söylemiş olduk. Evet, geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. E, demiş ki hava sürtünmene ihmal edildiği bir ortama yerden H kadar yükseklikte bir oyun hamuru üzerinden serbest bırakılan M kütle demir bilye hamurun içinde D kadar ilerleyip duruyor diyor arkadaşlar. Buna göre oyun hamuru bilyeye gösterdiği direnç kuvvetinin ortalama değeri aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanabilir? Şimdi olayı şöyle düşünelim arkadaşlar. Şimdi tabii ki e, bilye ne yaptı? Buradan buraya kadar yol almış oldu. Buraya, buradan buraya kadar yol aldığı zaman şimdi şu aşağının D olduğunu biliyoruz. O zaman bilyenin aldığı yol şurası oluyor kazan. Yani cisim buraya kadar gelmiş oldu. O zaman burada bilyenin aldığı yol nedir? H eksi D'dir. Çünkü aşağısı D olduğu için tamamı H olduğu için şu H eksi D kadar. O zaman bilyenin kazan yaptığı potansiyel enerji M G çarpı H eksi X'tir. O zaman bilye burada ne yaptı? Buna bir F kuvveti uyguladı. F kuvveti ne kadar kuvvet uyguladı?
E, buradaki arkadaşlar bilye yani oyun hamuru D kadar kuvvet uyguladı. O zaman kazandığı potansiyel enerji burada oyun hamurunun yaptığı kuvvetin yaptığı işe ne olacak? Eşit olacak. Şimdi burada işlemimizi yaptığımız zaman bize neyi sormuş arkadaşlar? Kuvveti. O zaman kuvveti çekersek buradan M G e, H eksi X demiş. X'e o zaman ne diyelim arkadaşlar? D diyelim. Çünkü buradan D demiş, yani şurası D olduğu için o zaman şurası H eksi X de H eksi D diyelim. Şimdi buraya X demiştik tamamına. O zaman e, F'i çekersek e, M G eksi H D bölü D diye ne yaparız? E, yorumlamış oluruz ve cevabımızı D olarak ifade ettik artık. Burada ne yaptık? Yani tamam, bu H yolundan şu D yolunu çıkardık. Şurası şu bölge, yani aldığı toplam yol şuradan şuraya kadar aldığı yolun H D olduğunu gördük. Pota yaptığı yani kuyu yani ağırlığın yaptığı iş potansiyel enerji, kuvvetin yaptığı F D'lik işe eşit olduğunu